Yusuf Hamza ver. Çileklerimizi bardaklara doldurduk. Şimdi bu küçük seramızın içine diziyoruz Yusuf Hamza'yla beraber. Çünkü dışarıda kalsa bunlar soğuk vurabilir.
Evet. Burada koymalı, buraya koymalıyız.
Değil mi Yusuf Hamza? Burada üşümezler değil mi Yusuf Hamza?
Evet.
Aferin sana, aferin.
Çok yemelin diye koymalım.
Gel. Bak kedimiz de geldi. Yusuf Hamza kediden korkma. Kedimiz de geldi. Bu da bizim bahçemizin kedisi. Evet. Şunu da şuraya koyayım.
He.
Bunlar burada şerecek, büyüyecek.
Kedi yumurtası. Sanki.
Mayıs'ta falan inşallah meyvesini yiyeceğiz. Bize sen mi geldin? Sen mi geldin? Sen mi geldin? Ay ay ay. Bu bizim bahçenin kedisi. <laughs> Ay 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 ay. Ay hadi gidelim. Hadi gidelim. Hadi gidelim.